Yıllardır yüz binlerce kişiye uyguladığımız muhteşem bir teknikle, muhteşem bir araçla yaratımlarınızı hızlandırıyoruz ve hayatınızı kolaylaştırıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Hey sen bir mucizesin.
Mucizevi canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun hepimize hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Muhteşem bir teknikle hayatınızı kolaylaştıracağız. Bu videomuzda frekansınızı yükselteceğiz ama öncesinde Hey Sen Bir Mucizesin kitabımıza, 45. baskıya gelen kitabımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok mutluyuz. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyoruz. Yüz binlerce kişinin indirdiği Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok mutluyuz. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz. İşte bu gelen ilgiler ve geri dönüşler doğru yolda olduğumuzu gösteriyor ve ben daha fazla ilhamlar alıyorum, daha fazla sezgiler alıyorum ve çok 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 kendimi iyi hissederek, enerjimi genişleterek ilerlemeyi ve sizlere katkı olmayı ve katkı almayı seçiyorum. Şükürler olsun. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Eğer ki kitabımızı ve mobil uygulamamızı halen daha edinmediyseniz lütfen ekibime ulaşın. Instagram'dan yazabilirsiniz. Küllerinden doğma paketimizi talep edin. Çünkü içeriğinde mobil uygulamamızın bir yıllık premium üyeliği var. Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız var ve 7 saatin üzerinde hayatınızı değiştirecek video setlerimiz var. Hızlıca hayatınızı kolaylıkla değiştireceksiniz. Bunun için neler mümkün? Şimdi geldik bu videonun içeriğindeki muhteşem aracımıza. Bugüne kadar yüz binlerce kişinin üzerinde çalıştığımız, beraber deneyimlediğimiz vizyon panosu tekniğinden bahsedeceğim. Ve panolar yaptıracağım size. Harika bir içerik oluşturacağız sizinle. Vizyon panosu dediğimiz olay bizim mobil uygulamamızda dijital dünyanın da nimetlerinden yararlanarak koyduğumuz bir bölüm. Lütfen Hey Sen Bir Mucizesin mobilimizi indirin ve orada vizyon panosu bölümünü hemen ana sayfada göreceksiniz. Ve bu ana sayfada gördüğünüz vizyon panosu bölümünün içeriğine biz yüzlerce sizin için görseller hazırladık. Bu görselleri kullanarak sizden harika panolar oluşturmanızı istiyorum. Peki neden bunu yapmanızı istiyorum? Benim de yıllardır uyguladığım ve kullandığım ve cep telefonumda olan ve artık mobil uygulama üzerinden kullandığım muhteşem vizyon panolarım var. Ve ben şunu fark ediyorum. Yıllardır vizyon panolarıma koyduğum bütün görseller gerçekleşti. Dans edemiyordum. Hayatım boyunca dans edemiyordum. Ve bir görselden atamızın kafasıyla benim kafamı değiştirerek harmandalı zeybek oynarken ki görseli vizyon panoma yerleştirdim. Belli bir zaman sonra 1500 kişinin karşısında harmandalı oynadım. Hayatım boyunca hiç dans edemiyordum. Latin dansları, sirtaki gibi danslar da dahil 1500 kişinin karşısında vizyon panosundan belli bir zaman sonra yine gösteriye çıkarak Latin dansı ve Yunan dansı yaptım. Daha bu alanlara yeni girmiştim, daha başlarındaydım. Çok amatördüm, hiç profesyonel bir ofisim yoktu, profesyonel çalışmalarım yoktu. Profesyonel bir ofis ve bir sürü kişiye seminerler veriyormuşum hissini veren görseller koydum.
Yüz binlerce kişiye seminerler verdim ve bütün dünyanın kapıları açıldı. Daha yurt dışında doğru düzgün bir yere çıkmamıştım. Evet, Hollanda doğumluyum ama çok erkenden ailem beni getirmişti Türkiye'ye ve dünyayı gezdiğimin görselini koymuştum. Yıllardır dünyayı geziyorum, hem seminerler veriyorum hem de gezip dolaşıyorum. YouTube kanalımı ilk açtığımda bir abonem vardı 2016 yılında. O da bendim. <laughs> Ve ekran görüntüsü alarak o biri 10.000 yaptım. Şu an 170.000'i geçti abone. Ve daha sonra güncelledim. Zaten panolarda bir şeyler gerçekleştikçe daha sonra güncelleyeceksiniz. 103 kiloydum. Sağlam bir kilom vardı ve hafif, fit, kaslı bir bedenin görselini koyarak yeni bedenim veya mucizevi bedenim görselini vizyon panoma koymuştum. Şükürler olsun o güne göre yaklaşık 20 kilo verdim. Hafif, fit bir bedene şu an sahip oldum. Bundan çok daha iyi nasıl olur diyorum. Sürekli güncelliyorum vizyon panolarını. Bana mutluluk hissi veren görseller koydum. Sakinlik, dinginlik hissi veren görseller koydum. Ama ben bu görselleri koyduğumda daha o görsellerin hiçbirini gerçekleştiremiyordum. Hayatımda onlar yoktu. Ve bu görselleri koyduktan sonra tabii ki kendi üzerimize çalıştık. Çalışacağız. Sadece vizyon panosu tek başına yeterli olmayabilir. Bir taraftan çalışmalar da yaparak ama sonrasında şunu fark ettim, hepsi gerçekleşiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Sizler bu panoları oluşturduğunuzda Yaradan'a ve sisteme diyorsunuz ki ben bunları seçtim. Nasıl mı olacak? Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar sistemin işi? Tabii ki olması için bize hafif gelen ve katkı olacağını seçtiğimiz şeyleri yapmayı seçeceğiz biz. Kendi üzerimize çalışacağız, niyetler koyacağız, şükürler yapacağız, temizlikler, arınmalar, eyvallah. Ama bir kere bunu yapalım, pasif bir yaratım aracı olarak panomuz, mobil uygulamanızda, cep telefonunuz içinde, arka planda çalışsın, sizin için çalışsın. Sizin için çalışan güçlü bir enerji açıyoruz. Pasif ama aktif olan bir yaratım aracı açıyoruz. 16 yıl matematik öğretmenliği yapmıştım ve matematik öğretmenliğinde üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerle çalışıyordum. Onlara mantar panolar yaptırıyordum. O zaman teknolojiyi bu kadar kullanamıyorduk. Şimdi hayallerimizi yaşıyoruz. Ve o mantar panolarda hangi bölümleri, hangi üniversiteleri istiyorlarsa, hangi meslekleri istiyorlarsa kendi kafalarını fotoğraflarından keserek dergilere, gazetelerden kestikleri fotoğraflarla birleştirerek panolar yaptırıyordum. Harika panolar yapmıştı öğrencilerim ve birçoğu hayallerinden de öte o yerlere gittiler. O yüzden vizyon panosu sihirli bir araçtır. Temel mantığını anlayın. Temel mantığı şu. Bizler hangi frekansta yayın yaparsak o frekansa göre kişileri ve olayları hayatımıza çekiyoruz. Şu an istekleriniz hayatınıza girmiyorsa çok basit. Demek ki o frekansta değilsiniz.
İşte o frekansa çıkmamız gerekiyor. O frekansa çıkmamızı kolaylaştıran, hızlandıran araçlardan, tekniklerden biri. Bir kere yapıyorsunuz, sonra unutuyorsunuz. Ara ara girip güncelleyebilirsiniz, ara ara girip bakabilirsiniz, ara ara girip görsellere bakarak hayallere dalabilirsiniz. Ara ara girip oldu bilebilirsiniz, şükürler yapabilirsiniz o görsellerle. O görsellere sahipmiş hissinden, frekansından yayınlar yapıp hayallerinizi tazeleyebilirsiniz. Zaten hayal kurmanızı da kolaylaştırır. Bu çalışmaları yapmanızı da kolaylaştırır. Ve sonrasında biz onu arka planda çalıştırmış oluyoruz. Ne oluyor biliyor musunuz? Bilinçaltınız o isteklerin gerçekleşmesi için seferber oluyor. Evren boşluk sevmez diye bir laf vardır. İşte boş kalması yerine boş kalıp size hizmet etmeyen ve katkı olmayan şeylerle uğraşması yerine bilinçaltınızı niyetleriniz doğrultusunda programlamış oluyorsunuz. Yönlendirmiş oluyorsunuz. Bilinçaltı programlama tekniğidir aynı zamanda bu. Ve siz bu vizyon panosunu oluşturduktan sonra bütün bilinçaltınız bu panodaki görsellerin açığa çıkması için çalışmaya başlıyor. Sadece bilinçaltı mı? Bütün evren çalışıyor ya. Sonsuz olasılıklar çalışıyor. Yaradan çalışıyor, sistem çalışıyor. Hangi yaradan? İçimizdeki yaradan. İçimizdeki yaradan aracılığıyla sürekli yaratımlara şahit olan mucizevi canlarız, sonsuz varlıklarız biz. İşte o içimizdeki güç açığa çıkmak için can atıyor. Siz o niyetleri koyup, o görselleri koyup, o enerjiyi aktif ettiğinizde. Şimdi bunu yapmanız işte sizin için çok kolay, mümkün ve güvenli. Çünkü teknolojinin nimetlerinden yararlanıyoruz. Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamasını indirin. İndirdiğiniz zaman ücretsiz indiriyorsunuz, standart üye oluyorsunuz. Standart üye olduğunuzda da vizyon panosunu kullanabiliyorsunuz. Orada sizin için hazırladığımız yüzlerce görsel var. Eğer kendi galerinizden birilerinin kafalarını keserek kendi kafanızı koyup fotoğraflar, görseller oluşturuyorsanız, galerinizden eklemek istiyorsanız bir şeyler sadece premium olmanız lazım. Ve premium üyelikte zaten muhteşem imkanlar var. Her gün videolu bildirimler geliyor, bazen yazılı bildirimler geliyor, günün numarası geliyor, haftalık düzenli meditasyonlar geliyor. İçerikleri yağdırıyoruz çok uygun bir şekilde sizin için. Premium olduktan sonra da kendi galerinizden de görsellerinizi oluşturun. Nasıl olacak demeden nasıllar yaradan işi, sistemin işi diyerek panolarınızı oluşturun. Bu vizyon panolarını oluşturduktan sonra da sosyal medyada Recep Özer Akademi Instagram sayfam çok aktif. Orada bize etiketleyebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Buradaki amaç enerji açmak. Buradaki amaç frekansımızı yükseltmek. Buradaki amaç birbirimize katkı olmak. Buradaki amaç enerjimizi genişletmek. Bununla eğlenmek, oyuna döndürmek.
Bir şart var, panonuzu yapacaksınız. Ya bunlar olmaz diyerek iptal etmeyeceksiniz. Ya da bunların olması için şunlar şunlar gerekiyor diye koşullamayacaksınız. Yapacaksınız, bırakacaksınız. Bunun adı ne? Teslimiyet. Peki nasıl mı olacak? Nasıllar yaradan işi, nasıllar sistemin işi. Neydi? Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızda yaratımın sırrını bir şifreye dökmüştük. Büyük büyük her yere yazın demiştik. Ben bunun olacağını biliyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıllar yaradan işi, sistemin işi. Olması için bana hafif gelen ve katkı olacağına inandığım şeyleri yapmayı seçiyorum. Olmamasına da gönüllüyüm. Yani bırakıyorum. İşte o hafif gelen ve katkı olacağına inandığım şeyleri yapmayı seçiyorum bölümünden bir tanesi, içeriklerinden bir tanesi vizyon panosu. Hafif geliyorsa, size akıyorsa lütfen panolarınızı yapın, bizimle paylaşın, enerjiyi genişletelim. Yoruma da vizyon panomu yapmayı, mobil uygulamayı indirmeyi ve vizyon panomu yapmayı seçiyorum diye yazın. Katkı alacağını düşündüğünüz mucizevi canlara da videomuzu aktarın ve mucize vizyon panolarınızı ara ara girin, güncelleyin. Niye güncelleyeceksiniz? Çünkü bir şeylerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Çoğunu unutacaksınız bile. Çoğunlukla unuttuklarınız zaten gerçekleşecek. Ve bir şeyler gerçekleşmiyorsa bilinçaltınız ve egonuz devreye giriyordur. Hayır olmaz bu diyorsunuzdur. Ya da koşulluyorsunuzdur, zora sokuyorsunuzdur. Olması için şunlar şunlar gerekiyor diyorsunuzdur. Ya da sizin için bambaşka olasılıklar hazırlanıyordur. Hayallerinizden de öte en iyi, en yüce şekilde bütün bu dileklerinizin, niyetlerinizin bütüne de katkı olacak şekilde açığa çıkması için neler mümkün canlar. Harika panolarınızı bekliyoruz. Katkı olsun, mucizeler aksın.